Yeten yedi ülkeden biri olarak anlatılırdı. Çünkü Türkiye bir tarım ve hayvancılık ülkesiydi. Çünkü bu ülkenin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin gerçek sahibi ve efendisi, gerçek üretici olan köylüdür. O halde herkesten çok refah, saadet ve servete layık olan köylüdür diyordu. Ancak bin dokuz yüz seksen darbesinin ardından Türkiye neoliberal politikaların kurbanı oldu. Emperyalizmin dayatmaları, dayatmaları ile kendi köylüsüne, kendi çiftçisine sırtını dönen siyasiler, Türkiye'yi üreten bir ülke olmaktan çıkartarak samanı dahi ihraç eden bir ülke haline getirdiler.
Efendim abi. İyiyim abi, Tomarza'dayım.
Bugün Türkiye aralarında kendi yetiştirebildiği yüzlerce ürünün de bulunduğu pek çok ürünü ithal etmektedir.
Görüşürüz. Efendim abi? Kalabalık abi. Ben birazdan arayayım seni.
Sebze tohumlarını İsrail, Hollanda ve Şili'den, nohut, kuru fasulye, mercimek gibi baklagiller Kanada'dan, arpa Fransa'dan, buğday Rusya'dan, ayçiçeği Japonya'dan, nar, karpuz, kavun İran'dan, pamuk Yunanistan'dan, ceviz Şili, Özbekistan, Ukrayna'dan alınıyor. İspanya'dan yeşillikler alıyoruz. Besilik dana Polonya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti'nden. Anguslar Uruguay, Brezilya, Arjantin'den. Düveler Avrupa ve Amerika'dan geliyor. Kurbanlık koyunlar Avustralya ve Yeni Zelanda'dan. Yumurtacı ve etçi tavuk damızlık yumurtaları tamamen yurt dışından geliyor. Görevi tohumluk ve damızlık materyal üretip çiftçiye dağıtmak olan Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü artık damızlık hayvan ithalatı yapıyor. Türkiye'nin yeniden kendi kendine yeten bir ülke olması için bu ülkenin gerçek sahibi olan köylünün hak ettiği değeri bulması gerekiyor. İşte gerçekleştirdiğimiz bu toplantılar ile bunu nasıl başarabiliriz sorusuna yanıt arıyoruz. Bu sorunun geniş kapsamlı bir yanıtı var ama öncelikle şunu söylemek isterim ki ancak ve ancak birlikte başarabiliriz. Bu noktada biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman ve her koşulda üreten halkımızın yanında, onların emrindeyiz. Birileri lüks yatlarının mazotlardaki, mazotlarındaki vergiyi sıfırlarken biz çiftçimizin mazotundaki verginin sıfırlanması için mücadele ettik, etmeye de devam ediyoruz. Bu toplantıların amacı bizim sizlere bir şeyler anlatmamızdan ziyade birlikte bir çözüm yolu, çözüm yolu bulabilmek. Bu nedenle ben hepinizi saygıyla selamlıyor. Tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.